Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd ve sena alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam onun Resulüne, Resulünün al ve eshabına, onların yolundan giden mümin ve müminatın üzerine olsun. Allah kendisine inanmayan iyi insanları neden cehenneme atıyor diye bir soru kafamıza takılabilir. Bu sorunun cevabını verebilmek için öncelikle iyi ve kötünün ne olduğunu doğru bir şekilde tanımlamış olmamız gerekir. Yani neyin iyilik olduğuna, neyin kötülük olduğuna karar vermeliyiz. Ve bu karar sürecinde şu soruya da cevap vermeliyiz. Kim neye göre iyiliği tanımlayabilir veya kötülüğü tanımlayabilir? Sizin iyi dediğiniz benim açımdan kötüyse, benim iyi dediğim sizin açınızdan kötüyse, bunun gerçeğini, aslını, hakikatini ortaya koyacak ve ikimizin de üzerinde ittifak edebileceği objektif bir kriter bulabildik mi, bulabilir miyiz? İyilikten kasıt bazen mesleki yeterlilik oluyor mesela. Mesleğinde başarı göstermiş bilim insanları, insanlara ışık olmuş, insanların hizmetine sunulan aletleri veya icatları geliştiren mühendislerin, doktorların, sosyal bilimcilerin iyi olduğu ve bunların Allah katında mağfirete nail olması gerektiğiyle ilgili bazen görüşler ileri sürülebiliyor. Lakin dünyayı yıkan, insanları zehirleyen, toplumları ifsat eden pek çok icat, buluş, düşünce ve görüş de aynı zamanda bu bahsi geçen bilim adamları tarafından ortaya konulmuştur. Dolayısıyla mesleki yeterlilik veya meslekteki başarı iyilik olarak tanımlanmaya yeterli bir gerekçe oluşturamaz. Belki bazen kasıt güzel ahlakın bazı nüveleri olabilir. Yani bir insan yardımsever veyahut doğru sözlü veyahut cömert veyahut cesaretiyle e, ilgili ahlaki bazı özelliklerden dolayı iyi insan olarak tasvip edilebilir. Güzel ahlak elbette dinimizin en fazla önemsediği konulardan birisidir. Belki de insanı ulaştırmak istediği nihai gaye güzel ahlakı oluşturmasıdır. Doğrudur. Lakin İyilik sadece ahlaktan da ibaret değildir. Üstelik bahsettiğimiz insanlar bazı iyilik özelliklerine, güzel ahlak özelliklerine sahipken bazılarına sahip olamayabilirler. Çünkü başta da söylediğim gibi size göre iyi olan başkasına göre iyi olmayabilir. Örneğin alkollü içki tüketen birisi birilerine göre iyidir ama bizim inancımıza göre iyi değildir. Dolayısıyla burada da sadece güzel ahlaki bazı özelliklere bakarak bir insanı iyi diye tanımlamamız yeterli bir tanım olmayacaktır. İyilik, gerçek iyilik, iman, amel ve güzel ahlakı içerisinde barındıran kapsamlı, mutlak iyilik olmalıdır. Yaptığımız en büyük hata şu olur. İyiliği önce tanımlamış, sonra da buna göre kötü ve iyi diye insanlara ayırt etmiş ve insanlara iyi veya kötü demişsek, burada hakikatin merkezine kendimizi oturtmuşuzdur. Oysa insan kusurlu, eksik bir varlıktır. İnsanın ortaya koyduğu düşünceler ve ölçüler de kusurludur. Kusursuzluk sadece Allahu Teala'ya aittir. Ve mutlak hakikat de ancak onun söylediği olabilir. Allah'ın sözünü reddetmek de, hakikati reddetmek, doğruyu reddetmek ve doğruya sırt çevirmektir. Bu ise en büyük zulümdür. Allah'ın rızasını talep etmeyen bir davranışın Allah'ın mağfiretine ve cennetine neden sebep olmadığı gibi bir soru abesle iştigaldir. Çünkü hedefi Allah rızası değildir. Hedefi Allah'ı razı etmek olmayan bir davranışa neden Allah'ın razı olmadığı gibi bir soru çok da eşyanın hakikatine uygun bir soru değildir. Çünkü hedefi ya insanları mutlu etmektir, ya kendini mutlu etmektir, ya vicdanını rahatlatmaktır, ya başka dünyevi bir gerekçedir. Ve ona da ulaşmıştır. Ulaştığı halde, ödülünü aldığı halde bir de Allah'ın mağfiretini beklemesi çok da makul bir beklenti değildir. İnsan Allah'a kul olmak mükellefiyetiyle dünyaya gelmiştir ve bunu yerine getirdiği zaman mutlak iyiliğe ulaşır. Rabbim cümlemizi Allah'ın razı olduğu mutlak iyiliğe ulaştırsın.